Çalışan arkadaşlarımızı ziyarete geldik. Burada maske üretiyorlar. Toplam on dokuz merkezimizde iki yüze yakın çalışma arkadaşımız, e, sağlık çalışanlarımız için, kendi personelimiz için günlük on yedi bin tane maske üretiyorlar. Artı iki yüz tane de tulum üretimine bugün itibariyle başladık. Burada üretildikten sonra bizim sağlık dairemize gidiyor. Sağlık dairemiz de Sağlık İl Müdürlüğümüze veriyor. Onların sterilizasyonu yapıldıktan sonra sağlık çalışanlarımıza dağıtılıyor. Ben arkadaşlarımın emeklerine çok teşekkür ediyorum. İnşallah, e, milletçe bu süreci, e, birlikte atlatacağız. Vatandaşlarımızın da evde kalmalarını, sosyal mesafeye dikkat etmelerini ve el temizliğine dikkat etmelerini istirham ediyorum.